Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Live for Speed Convert nasıl yapılır ona değineceğiz. Ve Convert yapımının ilk dersinde beraberiz şimdi. Öncelikle arkadaşlar burada iki tane dosyamız var. Biri D F F, biri de T X T arkadaşlar. Bunlar G T A San Andreas araba modu arkadaşlar. Broadway, Renault Broadway indirdim ben. Daha doğrusu vardı bilgisayarımda, indirmiştim önceden. Bunu G T A Insta veya G T A Al sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir araba modunu. İndirdikten sonra tabii ki ne yapacağız? Mesela şöyle göstereyim. Bu benim en son yaptığım araba. Bunu öylesine canım sıkıldığı için yapmıştım mesela. Live for Speed'e convert yapacağız G T A San Andreas'ta. Bazı arkadaşlarım Assetto Corsa, G T A beş gibi convert videoları istiyor benden ama bunlar da üç D S Max ya da Blender gibi programlarla render aldığımız için şu anki kullandığım bilgisayar render almıyor arkadaşlar düzgün. iki gigabayt RAM şu an. Normal bilgisayarım arıza verdi arkadaşlar. Ondan dolayı yeni bilgisayar almaya karar verdim render için. Bunun için kenara bütçeler ayırmaya çalışıyorum. Tabi kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız arkadaşlar bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Assetto Corsa, G T A beş, Euro Truck Simulator iki gibi oyunların convert ve mod editleme videoları gelecek arkadaşlar. Hepsini çekmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Bugün bilgisayarım L F S yettiği için L F S çekeceğim sizlere. L F S convert nasıl yapılır G T A San Andreas'tan veya herhangi bir model arkadaşlar. Mesela Forza'dan falan da model alıp Live for Speed'e poly düşürerek indireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada dört tane klasörüm var. Bunlar benim yaptığım araçlar arkadaşlar. Şu an Golf M K üç üstünde çalışıyorum. H yüzüm var arkadaşlar. Bu Real S L X, bu masaüstü fotoğrafında olan Tofaş. Bir de K M Şahin var arkadaşlar. Bunu da bir arkadaşımız Live for Speed bir car platformda yapmış. Aracı çok beğendim. Çizimini paylaşmış. Dedim biraz üstünde birkaç oynama yapayım arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar G T A San Andreas'ta WinRAR halinde geliyor. Mesela şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir, pardon, yanlışlıkla publisher dosyası yaptım. Hemen şöyle bir yeni diyelim. WinRAR arşivi. Mesela G T A San Andreas mod diyor. Şöyle WinRAR dosyamızı açılsın arkadaşlar. Mesela içine kopyalayalım. Değil mi?
Evet. Attık arkadaşlar şimdi. Mesela açtığımızda zaten böyle geliyor biliyorsunuz. D F F T X T oluyor içinde. Klasörünüz yoksa klasörü çıkart yapın arkadaşlar. Klasörünüz varsa dosyaları buraya çıkar diyerek arkadaşlar bu dosyaları tekrardan elde edebilirsiniz. İsterseniz de içinden sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim burada işimize yarayacak D F F dosyası. T X T dosyası kaplama dosyası. Bu bizim ihtiyacımıza yaramıyor. Bunu sizlere G T A San Andreas mod videoları çekince T X T dosyasını falan kendimiz oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi bize sadece burada D F F lazım. Hemen Zmodeler'ımızı açıyoruz. Aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar Zmodeler'a. Bulabilirsem Türkçe yamasını da şeyini vereceğim, linkini vereceğim ama İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benimki yarı Türkçe yarı İngilizce, vallahi kafam karışıyor benim de ama olsun. Şimdi arkadaşlar burada mavi bir tuş var. Import tuşu görmüş olduğunuz gibi. Import tuşumuza basıyoruz veya dosya deyip buradan import diyerek arkadaşlar dosyamızın ismini seçeceğiz. L F S. Ben buraya YouTube ders diye bir dosya açtım ve içinde peren nokta D F F var. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi importing diyor ve aracımız import oldu arkadaşlar. Şimdi ders videosu yapacağım için böyle yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi motoru falan var. Şimdi bu ciltlerde W O P cilt yaparken yirmi bir tane cilt var arkadaşlar. Main'le beraber yirmi bir tane cilt var arkadaşlar ve bunların birkaçı kullanılmıyor. Biz motoru falan hepsini arkadaşlar bunun içine koyacağız. İsterseniz ben size isterseniz ben size farklı teknik göstererek arkadaşlar farklı W O P da çıkarmanızı sağlayabileceğim. Mesela bu karlıkla atıyorum ki siz bunu karlıksız bir W O P daha yapmak istiyorsunuz. Karlığı çıkarıp başka bir W O P çıkarabilirsiniz üstünde. Öyle arkadaşlar bırakacağım. Aracın içi böyle görmüş olduğunuz gibi. Anahtarlığı, vitesine kadar her şeyi var. Bir de ben geçen arabama o kadar vites aradım arkadaşlar. Çizmeye üşendim. Bunun üstünde varmış aradığım vites, görmedim. Her neyse. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şuralarda görmüş olduğunuz gibi yeşil şeyler var. Bunlara dummy diyoruz biz arkadaşlar. Aracın kapılarını açmasını falan sağlıyor. Bagajını falan. G T A San Andreas'ta fren falan. Tekerleğin dönmesi için. Ve hani böyle tekerleği basıp falan, tekerleğin ayarı, kapıların ayarı. Onlardan dolayı şimdi biz bunları şey yapacağız. Malum Live for Speed'de böyle bir imkan yok, bagaj aç falan. Belki animasyon ekleyebilirseniz olabilir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Hemen şöyle bir artıya basıp bunu dışarı alalım. Ben bir yöntemi daha var arkadaşlar. Mesela export deyip mesela şöyle gelelim. Bu arada sürprizi gördüğünüz drag yapıyordum onda da. YouTube ders mesela Broadway diyelim. Z üç D files olarak export ediyorum arkadaşlar şimdi. Hani bu daha kolay yöntem. Araba arabanızın hani bazı şeyleri de gidebiliyor öyle arkadaşlar. Eğer onların gitmesini istemiyorsanız arkadaşlar benim yaptığım yöntemi de yapabilirsiniz. İkisi de sağlıklı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi marşpiyer falan hepsi ayrıldı arkadaşlar. Benim yaptığım yöntem de böyle ayırma ama içinde mesela istemediğiniz parça olur. Onları falan şey yapabilirsiniz. Bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi kasa full burada. Bakın ön tampon falan da var. Şimdi bakalım şöyle. Ama en doğrusu da size dediğim gibi şöyle Broadway nokta Z üç D'ye basıp ben de uğraşmayayım en iyisi, hem de sizin vaktinizi almayayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle ayrıldı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şimdi öbür taraflarla işimiz yok. Sadece üç boyutlu ile işimiz var şimdi. Ne yapacağız? Bu D A M dosyaları kazadır arkadaşlar. G T A San Andreas'ta arabayı çarptığınızda nasıl görüneceğinin dosyasıdır. Ayrı çizimlerdir. O yüzden direkt bu damları sileceğiz arkadaşlar. Şimdi surface'imiz neymiş? Bunlara bakacağız. İlk önce damları bir silelim. Sol kapı, sağ kapı. Bakalım başka. Şu an başka görünmüyor dam. Şöyle bir klasiğin içine bir bakalım. Kasa arkadaşlar yine. Şöyle hepsini bir unlike children yapalım. Bu ön farları da bir yapalım arkadaşlar. İnteriyorumuzu da bir çıkaralım. Ondan sonra ön tamponumuzu da bir çıkaralım. Bunlarda falan da belki vardır. Şimdi arabayı yapan Türk olduğu için bazı parçaları zaten görüyorsunuz, sis camı falan diye. Türkçe çok iyi bir özellik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kasamız burada. Zaten kasamız ayrılmış. Bir anten ayıracağız burada. Şimdi ben buraya kasa bir yazıyorum. Büyük harflerle yazıyorum ben ayırmak için. Daha iyi ayırıyorum. Burada stoplarımız var arkadaşlar. Şimdi bu bölümde isimlendireceğiz arkadaşlar. Hatta lar diye ekleyeyim. Tek bir stop var sanırız. Ondan sonra stop cam arkadaşlar bunlar da. Stop cam. Ondan sonra sol ön kapımız. Sol ön kapı. Botnet. Botnetimiz tabii ki kaputumuz.
Bakın bu arada şimdi burada nerede o? Klasik Blue arkadaşlar. Bu kap kalıp gibi düşünün. Aracı yapılan kalıp arkadaşlar. Bunu silin. Hemen bir dakika. Onu da bulmam lazım. Neredeymiş o? Durun, yavaş yavaş gidince bulacağız onu da. Şimdi botnet doku açayım. Bura zaten kaput arkadaşlar. Yok, kaput değil. Kaput yukarıda. Aşağıda mı kalmış acaba? Bakalım bir. Şöyle bir seçelim, bir açalım arabayı. Buradan modify move diyelim. Hatalara böyle bir bakalım arkadaşlar. Bu kaput mu ya? Bu kaput ters dönmüş. Evet. Şimdi bir top diyelim. Hemen bir rotate yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir front diyelim arkadaşlar. Move yapalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kaput arkadaşlar. Bu kaput içine göçmüş. Şimdi bir front, pardon top diyelim. Şöyle bir ikisi de açalım. Rotate yapacağız şimdi. Döndüreceğiz. Yani rotate demek döndürmek demek arkadaşlar. Move diyelim. X'i kapatalım. X sağ sol arkadaşlar. Y yukarı aşağı oluyor. Yani bunları da şimdi söyleyeyim size, sonra zorluk çekmeyin arkadaşlar. Şimdi front ayarımı alacağım ve yine üstten aşağı doğru indireceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi left ya da right diyelim. Right'ta daha güzel yaparız. Şimdi X diyelim. Şöyle. Bakalım. X kapatıp Y yaparsak oturacaktır eminim. Bakalım. Tamamdır. Biraz da böyle çeksek biraz daha. Hmm. Tamamdır. Olduğu kadar zaten deneme yapıyoruz bu aracı. Hemen kaputumuzu yazalım arkadaşlar.
Bu arada her gün video çekmeye elimden geldiğince devam edeceğim. Bakın bu da sağ ön kapı. Burada da bir tane daha klasik diye bir dosyamız var. Bu da kasa yok. Arka sol kapıymış bu. Öbürü de arka sağ kapı olması lazım. Arka sol kapı diyelim arkadaşlar. Bu da arka sağ kapı. Evet. Hemen şöyle bakalım. Çamurluk. Çamurluklarda bir sinyal lambaları var küçük. Bunlar park olacak. Amerikan parklar yapacağız bunlara. Çamurluk bir. Şimdi yapacağımız için çamurluk iki diyorum. Şimdi bunu kapatalım şöyle. Bot. Bu bagaj. Bagaj diyelim. Bu haçlar neymiş? Ha, tekerlek. Bunlar siliniyor arkadaşlar. Tekerlekler bize lazım değil. Bu iki hacı da silelim. Bu da tekerlek. Yes. Şimdi panjur diyor. Zaten panjuru kendisi yazmış. Ön farı da kendisi yazmış. Marşpiyerleri de yazmış. Ön tampon, arka tampon, interior. Şimdi biraz bu interiorda siz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Ama hiç korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunların hepsi kolayca ayrılır. Birkaç hata yaparsınız ama onları da düzeltirsiniz. Şimdi bu motor. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Motoru da alalım mı? Motor kaç poliymiş bir bakalım. Polygons diyelim. dört bin poli bir şey değilmiş ya. Motorda atarız, siz isteyin yeter ki. Intercooler radyatör aküsü falan var. Atarız ya, sıkıntı yok. Ama içeride görüleceği için de üstünde bu olduğu için bence aslında gerek yok diye düşünüyorum ama yani bunun egzosunu falan değiştiririz çünkü biz biraz modifik yaparız. Her neyse. Şimdi şunları bir büyük yazayım ben yine. Biliyorsunuz benim kafam karışıyor böyle büyük olmayınca. Panjur, ön far, şöyle marşpiyel, ön tampon diyelim. Arka tampon.
Interior motor cam diyor. Bu tüm camları kapsıyor aslında. Yok. Sadece arka ön cam, dikiz aynamız var burada. Bir de sileceklerimiz. Şimdi bu bölümden sonra arkadaşlar bir de hani ciltlerimizi yaptık. Bu attıktan sonra size bir taktik daha öğreteceğim. Mesela bu dikiz aynasının üstünde X R G aracına yaptığımız için X R G'nin kendi aynaları falan çıkıyor ve burada silecekler falan çıkıyor. Onların da apayrı size taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Camlar diyelim. Öbür camlar çünkü kapılarda takılıydı. Doğru. Şimdi araba kasa iki. Kasa iki. Ondan sonra burada bu egzoz. Egzoz. Bu arabayı daha güzel şeyler yapılır aslında. Far cam. Ondan sonra plate neymiş? Yani bagaj içi. Buna aslında gerek var mı? Buradan görünüyor falan mı? Burada pandizot var. Buna bagaj içi yazalım. Atalım, bir şey olmaz. Bakalım bu kaç paraymış. yüz altmış bir şey değilmiş. Bir de burada sis camımız var arkadaşlar. Böyle sis cam. Şimdi arkadaşlar show all diyerek arabamızı açalım. Bakın hala burada siyahlıklar falan var. Hani kaplamaları sildik zaten text dosyası. Ama biz zaten bunlara ayrı bir kaplama yapacağız arkadaşlar. X R G için, L F S için hani bunları sileceğiz. Nasıl sileceğiz? Şuradaki kırmızı materyal bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Materyal editör. Buraya tıklayıp delete tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar ve buradaki tüm kaplamaları siliyoruz. Buradaki tek kaplamayı silemezsiniz. O da default materyal kaplamasını. Sonra ok dedikten sonra aracımız böyle oluyor. İçi falan görünmüyor. Bunların kaplamalarını falan hep kendimiz yapacağız arkadaşlar. Buranın siyah göründüğüne bakmayın. Oranın zaten şeyi öyleymiş demek ki. Ön tampon mesela properties, bakın tek bir materyal var, kaplama var. O da default materyal. O da zaten zmodeler'in kendi materyali. Şöyle oynayalım falan mesela. Bakın böyle oluyor arabanın hepsi full. iki yüz dört yaparsak ondan sonra şöyle bir tık daha kaydı. Heh, iki yüz dört, bakın görmüş olduğunuz gibi tekrar aynı rengini alıyor. O renkleri ayrı ayrı yaparak mesela tavan X R G, Top iki sıfır A diyeceğiz. Mesela mor yapacağız. Ondan sonra X ve right diyeceğiz. Kırmızı yapacağız. Öyle öyle kaplamalarını ayıracağız. Camlarımızı falan hep yapacağız. Neyse arkadaşlar, bu bölüm böyle. Son olarak da zaten kaydetmiştik ayırırken. Şu kaydetme butonuna tıklayıp save butonuna kaydediyoruz. Sonra bir kaydetmiş mi diye deneyelim. Şu bak dosyasını silebilirsiniz. Bu gereksiz. Broadway yap. Basıyorum. Zmodeler'ım açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi sis cama kadar kaplama silindi zaten. Hepsi geldi. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup render bilgisayarı almam için bana destek olmayı unutmayın. Sizler için Assetto Corsa, G T A beş, Euro Truck Simulator iki tüm convert videolarını çekeceğim arkadaşlar. Çizim nasıl yapılır, kaput çizim vesaire. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.